Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla yağlama yeme challenge yapacağız. İki haftadır yaklaşık böyle her gün gelip oğlum hadi yağlama yapın da challenge yapalım, yağlama yapın challenge yapalım dedi. Benle inatlaştı. Kendine çok güveniyor. Yağlama challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunlar teker teker yeniliyor. Mutlaka görmüşsünüzdür daha önce nasıl yendiğini. Herkes teker teker yiyecek. Ee, ama merak ettiğim bir şey var. Herkes yoğurt koymak zorunda mı?
Değil.
Tamam. İsteyen yoğurt koyacak, isteyen yoğurt koymayacak. Bunları bitireceğiz. İlk sıra bitecek. İkinci sıramız var. Toplam yirmi yirmi kırk katımız var. kırk katı ilk bitiren kazanacak. Kaybedene cezamız var. Kazanana da güzel bir ödülümüz olacak. Ne düşünüyorsun baba?
Sen düşün.
Vallahi bence sen düşün asıl. Yani bence asıl gerçekten <laughs> sen düşün. Çünkü ben bunu her türlü yerim.
Bilmiyorum.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Ben de.
Sırf buna hazırlandım. İki haftadır da motive oluyorum. Babam her gün geliyor. Hadi oğlum, hadi oğlum yapalım. Yapıyoruz. Ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
Geçen challenge'ı kaybettim ama bu challenge banko bende arkadaşlar.
Ben yenilirsem o zaman kızımla yaparım. Challenge'ı bir dahaki sefere.
İşte bak, yenilgiyi düşünmeye bile başladı arkadaşlar. O kadar söylüyorum.
Ama yenersem de mahvederim.
Ne zaman başlıyoruz?
Hadi başlayalım.
Yeme stili illa çatal mı olması gerekiyor?
Hayır, istediğin gibi yiyebilirsin.
Tamam, hazırla o zaman kendini.
Sayın bakalım geriden.
Arkadaşlar ceza ile ödülü söylemeyi unuttum bu arada. Cezamız bizim terasımız var arkadaşlar. Bu arada biraz pislendi. Kuşlar bayağı bir üstüne bayağı e, yağdırdılar. <laughs> Söylemesi olmadı. İki tane ceza olacak kaybedene. Hem balkonu yıkatacağız. Güzel büyük bir terasımız var. Orayı temizleteceğiz. Detaylı bir temizlik olacak. Hem de karşı, kazanan tarafa güzel bir yemek yapacak. Böyle sunumunu falan on numara bir şekilde hazırlayacak. Onun karşısına getirecek. O gün ona bir nevi hizmet edecek diyebiliriz. Yemek konusunda hizmet edecek. Ben çok iddialıyım. Kazanacağım. Onun için hiç yemeği de düşünmüyorum. Teras yıkamayı da. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de düşünmüyorum.
Baba o zaman Allah sana kolaylık versin.
Amin. Hadi başlayalım o zaman.
Allah yardımcın olsun.
Başlatıyorum o zaman yarışı.
Tamam.
üç, iki, bir, başla.
<laughs>
Yavaş oğlum.
Ölüyorum. Yoğurt koy, yoğurt. Baba yoğurt koy.
Abicim yavaş. Kötü görüntü vermek istemeyiz izleyenlere.
Ayça sence kaç tane yedi?
Aslan.
Saymadım. Ama iyi gidiyor yani. Eşit gidiyor gibisiniz şu an.
Beni konuşturmayın.
Konuş konuş. <laughs>
Hmm.
Takamıyorum ya. Ben oğlum.
Acemisin.
Ha gayret oğlum.
Abim <laughs> iki taneyi aynı anda götürdü.
<laughs> Yarısı gitti. İkinden değil. Beş beş gidiyor herhalde.
Baba sen de çaktırmadan ilerliyorsun ha.
Ben de bir tane bir tane.
Ben pes edebilirim. Ben pes edebilirim. Hızlı gittim.
Abi her challenge'a iddialı başlıyorsun ama.
Vallahi rezil olduk.
Ben seni tutuyorum oğlum. Devam.
Hadi devam.
Hı hı. Hı hı.
Yoğurt koymazsan inmez boğazından. Yoğurt koyalım.
Yine yine.
<laughs> Arkadaşlar su falan vermiyoruz. İçecek içmek yasak kesinlikle. Zaten içerlerse mideleri şişer.
Hı.
Yiyemezler. Ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi bakalım.
Kaç tane kaldı?
Üç kağıt var burada.
Babamın onu da yerse bir tane. Abimin de bir tane. Birebir. Aynı anda. <laughs> Hadi ikinci sıra.
Birinci gitti.
beş saniye cezası var.
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş saniye cezası var.
Mutfağa götür oğlum.
Bana ne?
<laughs>
Yavaş oğlum yavaş.
İlk yirmi taneyi aynı anda bitirdiniz neredeyse. Abim spatulayı önceden <laughs> kaptığı için daha önce aldı. Bakalım ikinci yirmili ne zaman bitireceksiniz?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Baba sen biraz vakit kaybettin <laughs> abimi izleyeceğim diye.
Su yok mu?
Yok su. Su yasak.
Su harbiden yasak mı?
Evet.
Ölüyorum. Yesene.
Yarıştırdı sanırım. Benim diyen yiyemez arkadaşlar.
Hadi yirmi tane de yiyin de göreyim. Of, rezil olduk.
O kadar kolay değil yağlamayı yemek.
Hayır o değil, arkadaşlarımıza da rezil olacağız. <laughs> Ödül ne? Araba maraba olsa yaparım.
Oğlum devam yap.
Dayan oğlum dayan hadi.
Oğlum devam, baban yeniyor çabuk.
Oha.
Çabuk çabuk. Sabret.
Babam sakin sakin ilerliyor. Abim hızlı yiyeceğim diye kendini yedi şu an. Ters taraftan sarıyorsun ama olsun.
Geldi mi?
Harbi mi?
<laughs> Hadi bakalım hadi. Yavaşladınız, hızlanın biraz.
Rezil olduk yemin ediyorum.
Ben kırk tane yerim diyordunuz. Ne oldu?
Ne oldu? Sosyeteye rezil olduk. <laughs>
Ya bir su getirin. Niye bana kızıyor?
Su yasak. Hayır hayır hayır.
Su yasak, yoğurt yiyorsanız yiyin.
Evet, yoğurtlar olabilir.
Arada insin mideme diyorsanız bir kaşık yoğurt alın.
Duygularımızı da alalım.
Duygularım ne? Şunun tadına varamadan yedik işte.
<laughs> Abim önde gidiyor. Baba sen pes ettin sanırım.
Ben edeceğim. Şöyle güzel güzel tadını çıkarta çıkarta yiyeyim bari.
Teras yıkamayı kabul ediyorsun.
Ediyorum.
Yemek de yapacaksın.
Yenildim.
Elime bir tane gitar ver. Ağustos böceği gibi çalayım şimdi. <laughs> Yok, Ağustos böceği değil. Tavşan da o değil mi? Tavşan gibi finalde çalayım mı? <laughs> Hadi.
Neyse devam et. <laughs>
Hadi iki haftadır bunun için bir şey yapıyordum. Hadi.
Dur oğlum, boğazımda kaldı.
Babam kabul etti bile yenilgiyi.
Valla kırk tane ben ilk defa bu kadar yiyorum ya.
Ben her gün bunu mu yiyorum sanki? Hadi.
Ben ne bileyim, belki yiyordur benden habersiz.
Abim son lokmasını da ağzına atmak üzere.
Ama belki prova yapmış olabilirsin sen.
Yok hiç alakası yok. Hadi hadi ye de biraz devam edeyim. <laughs> Arkadaşlar ben o ara şimdi bir iddia daha giriyorum. <laughs> Bir kase yoğurdu bitirebilir miyim acaba?
Vay vicdansızlar vay.
Hadi.
Hiç mi vicdanınız yok ya?
Ya baba yani şey olsun istemiyorum. Yani orada be- beklemek istemiyorum sen yerken hadi. Ay. Rezil olduk vallahi. <laughs> Annem var ya mahvedecek bizi.
Devam devam annem.
Uf, anne ölüyorum ya.
Ben seni tutuyorum canım.
Çok zor. Bakma vallahi çok zor. Ama o bitirmiş.
Hızlı.
Annemin arkada gülmekten yaş geldi gözünden. Hayır zaten yendin derdin ne yani?
Şimdi yoğurtlara devam.
Yoğurttan mı bitecek?
Evet.
Tebrik ederim.
Dur daha bitmedi.
Yenilen güreşçi.
Tebrik ederim, tebrik ederim. Başarıların devamını diliyorum.
Baba terlemişsin. <laughs>
<laughs> Gerçekten kolay sanıyorsunuz ama gerçekten çok zor.
Hadi isteyen varsa gelsin yarışalım.
Ben gerçekten bunu yenerim diyordum. Öyle düşünüyordum. İki haftadır hayal kuruyordum gerçekten. Ama düşündüğün gibi olmuyormuş.
Bak sen tıkandın, abim hala götürüyor orada bir şeyler.
Her zaman her zaman sakin sakin yiyorsun. Çok tatlı, çok güzel oluyor.
Bak baba tutuyorsun.
Hı.
Bak onu da yiyecek.
Çeviriyorsun. Birini kaşından, birini Hı.
Gözünden. Onu da yiyorum.
Bu kadar. Yok yeter.
Evet, son sözlerinizi alalım.
Tebrik ediyorum bak, cezayı e, yapacağız artık mecburen.
Bu yarış burayla kalmaz.
Bence bu devam eder.
Başka yarışmak isteyen varsa açık çağrımdır. Kapışalız. Her türlü kapışırız. Yağlama yeme yarışması olur, lahmacun yeme yarışması olur, çiğ köfte yeme yarışması olur.
Yeter ki yeme olsun.
Her türlü kapışırım. Rezil olmuş olabilirim şu an. Bayağı bir hayvan gibi yedim.
Hayır canım, niye rezil, rezil olacağız, ne güzel.
Ama ben eğlendim.
Ben ben
İnşallah sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Pek eğlendirecek bir şey değildi gerçi ama.
ben eğlenemedim çünkü yenildim.
<clears throat> Evet.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Bir daha istiyorum.
Ceza videosunu da çekecek miyiz?
Şimdi bir de kahvemi yaparsın getirirsin artık, ödeşiriz, bir şey olmaz.
Ben mi?
Yenildin.
Kaybedemedik ama.
Tüm gün köle demedik mi? <laughs> Hayır.
Hayır.
Hayır, öyle bir şey demedik. Hayır
Yemek
Hayır.
hayır.
konusunda dedik.
Öyle şey mi olur?
Yemeğini hazırlayacak sadece.
Ben o kadar yedim.
Tamam, sabah kahvaltınızı hazırlarım. Öğle yemeğinizi, akşam yemeğinizi hazırlarım. O kadar yani.
Ben anlamam. Ben bir de kahve istiyorum şu an bunun üstüne.
O zaman
Ceza videosu çekecek miyiz?
Mutlaka çekeceğiz.
Ben kocamın yerine sana kahve yaparım oğlum.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben artık daha fazla konuşamıyorum.
teşekkür ederim hayatım. Sen canımsın. Vay.
Arkadaşlar videoyu
Biraz
Çok.
beğendiyseniz beğenmeyi.
muhabbet edin de bakalım goy goy.
Ama gerçekten çok yedik ya. Ben bu kadar olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Ben de. Ben ama var ya ilkinde tıkandım ben ha. Gerçekten ilkinde tıkandım.
O zaman dişimde sıkıntı var ya.
Ben hep, hep bahaneler. He. Şöyle getir yine de elini öpeyim baba. Teşekkür ederim.
Ben de seni öpüyorum.
Bir dahaki challenge'da görüşmek üzere.
Ama yağlı ağzından elini öptün ya.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki challenge'da görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Arka
Teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abonelikler önemli. Mutlaka abone olalım.